İlişkilerde, ailelerde akşam yemekleri çok önemli.
Evet. Evet.
Öyle değil mi? Hani bir arada işte atıyorum çarşambaları bir toplantı yapın, ilişki toplantıları yapın dediniz ama genellikle fast foodlar ve ellerinde tepsilerle kişiler kendi odasında, çocuk kendi odasında, aileler eş gelince o kumandayı alıp dağılan, birbirini görmeyen evin içerisindeki kişiler var. Bu masa ve akşam yemekleri kültürü birbiriyle ilişkisini, konuşmasını, iletişimini artırmak için bir neden olamaz mı?
Yani ailenin çok önemli dinamiklerinden akşam yemekleri. Çünkü aile fotoğrafının çekildiği an diyorum ben. Yani aile fotoğrafı adeta böyle bir duruş, bir günün sonunda günün meyvelerini yemek için işte çocuk okula gitmiştir, birçok şey öğrenmiştir, birçok tecrübe edinmiştir. Bey gitmiştir, çalışmıştır. Belki günümüzde hatta çoğu bayan da çalışıyor. Herkes gidiyor, maddi manevi birçok şey öğreniyor, kazanıyor. Yani ahlaki değer kazanıyor veya bir yanlış bir hareketin neticesini öğreniyor. Hepimiz birçok tecrübe öğreniyoruz, birçok yer görüyoruz. Tam o sofrada önce mideye çalışacağız ki kalbe giden yolu bulacağız. Mideye çalışıldığı anda maddi olarak vitamin, protein artık ihtiyaçlarımızın karşılanması gerekiyor. Yorgunluğu atmak için en büyük enstantanenin jübile, yani günün jübilesi gibi yemeği, kutlaması, her şeyle ne yaşandıysa yaşansın. Ondan sonra tabii ki sohbetler devam etmeli. Yani akşam 7'de yemek varsa en azından 9'a kadar birbirlerine zaman ayırabilirler. Yani çocuklar odalarına işte 9'dan sonra geçebilirler. Baba ve anne burada ağız birliği halinde evin programını açıklamalı.
O programa da uyulduğu zaman ilişkilerde daha rahat ilerleme oluyor.